Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda 7. sınıfın İngilizce 1. ünite konularını detaylı şekilde animasyonlarla öğreneceğiz. Bu videoda kişilik görünüş sorma, geniş zaman, karşılaştırma ifadeleri ve have got, has got konuları üzerinde duracağız. İzlemediyseniz eğer öncelikle kanalımızdan 1. ünite kelimelerini animasyonlarla mutlaka izleyip öğrenin. Daha sonrasında bu videoyu izlediğinizde bu üniteyi dört dörtlük öğrenebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdan 1. ünite Kim Milyoner Olmak İster kelime yarışmamızı da hem İngilizce hem fen bilimleri olarak izleyebilirsiniz. Ayrıca Güneş Sistemi ve Ötesi videomuzu da muhteşem animasyonlarla kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu ünitede kişilik ve görünüşle alakalı çok sayıda kavram, kelime geçiyor. Kişilik ve görünüşü tarif etme, sorma var arkadaşlar. Physical appearance diyoruz fiziksel görünüşe. Fair kumral demek. Saç tarif ederken kullanacağız. Wavy dalgalı, dark koyu, hazel ela, plump tombul, blonde sarışın, cute şirin tatlı, pretty ile benzer. Strong güçlü, attractive çekici, çok güzel. Middle aged orta yaşlı, o medium height orta boylu demek. Daha arkadaşlar daha fazla fiziksel görünüşle alakalı kelime var. Onu kelime videomuzda zaten anlatmıştık. Oradan izleyebilirsiniz. Kişilikle alakalı çok sık geçen bu ünitede smart var, akıllı demek. Clever ve intelligent'la eş anlamlı. Patient, sabırlı. Bunun başına im getirirseniz impatient arkadaşlar sabırsız demek. O da çok geçiyor bu ünitemizde. O beklemeyi sevmez diyor. He doesn't like waiting so much. He is impatient. O sabırsızdır diyor. Tolerant, hoşgörülü. Easygoing, uysal, yumuşak huylu. Outgoing, dışa dönük. Sociable'la benzer anlamlı bu. Rude, kaba. Unkind ile eş anlamlı.
Konuşma lan! Lan!
Honest, dürüst demek. H harfi okunmaz. Cheerful, neşeli. Generous, cömert. Stingy, selfish. Bencil demek selfish. Bu da cimri. Birbirine yakın. Kind, polite, kibar demek arkadaşlar. Bunlar paragraflar içerisinde, diyaloglar içerisinde çok fazla geçiyor. Şimdi fiziksel görünüşü ve kişiliği tarif ederken kullanabileceğimiz bazı kalıplara bakacağız. Have got, has got arkadaşlar ya da have has diyebilirim. Got atabiliriz. Sahiplik ifade ediyor bu. İşte onun kumral saçı var. Onun mavi gözleri var. Benim kahverengi gözlerim var diye tarif ederken bu kalıpları kullanacağız. Evet. Önce öznelerimizi yazıyoruz ya da şahıs zamirleri diyorum. Ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi. Ben sahibim derken, benim var derken I have got diyoruz ya da I have diyoruz. O sahip derken he has ya da he has got, she has got, it has got. Biz, onlar, siz sahipsiniz derken yine have got kullanılıyor.
Evet, bundan sonra isim getiriyor. Neye sahipsen onu söylüyorsun. İşte I have fair hair. Benim kumral saçım var diyorsun. Evet, bunu da arkadaşlar got atabiliyoruz. Evet, günümüzde daha çok got atılarak kullanılıyor günlük hayatta artık. Evet, bu bu şekilde. Have got, has got arkadaşlar böyle de kısaltabilirsin bak. I've got, he's got, she's got, it's got şeklinde, we've got biçiminde kısaltabilirsiniz. Problem yok. Ama bu şekilde I have'i ve I've diye kısaltamayız. Dikkat edin ona. I have a car. Benim bir arabam var derken I've got a car da diyebilirsin. I have a car da diyebilirsin ama I've a car demiyoruz. Dikkat.
I have beard. Benim sakalım var. Bunu nasıl ifade edebilirim başka? I have got beard ya da I've got beard biçiminde ifade edebilir. Üçü de benim sakalım var demek. I have, I have got, I've got. Ronaldo has short black hair. Ronaldo kısa siyah saça sahip ya da Ronaldo'nun kısa siyah saçı var. Bunu he has got biçiminde ya da he's got biçiminde de ifade edebiliriz. He has got short black hair. He's got short black hair. Jimin has straight hair. Jimin düz saça sahip. Ya da he has got ya da he's got şeklinde ifade edebiliriz. Lily has long straight fair hair. Lily uzun, düz, kumral saça sahip. Ya da she has got biçiminde ya da she's got biçiminde yazabilirim.
Olumsuz yaparken işte onun mavi gözleri yok, onun bir arabası yok, benim bir arabam yok şeklinde ifade ederken I haven't got, she hasn't got, we haven't got biçiminde söylüyoruz. Bunu arkadaşlar got kullanmadan söylemek isterseniz nasıl olur? O zaman don't have diyorsun. Benim yok derken I don't have. Bizim yok derken yine we don't have, they don't have, onların yok. Fakat o sahip değil, onun yok derken she doesn't have, he doesn't have yapısını kullanıyoruz. She doesn't have long hair. Onun uzun saçı yok. Daha örnekler yapacağız birazdan arkadaşlar. Şimdi hızlı geçiyorum buraları. Have you got, has he got? Onun var mı, senin var mı? Şeklinde soru yaparken yani have got, has got'ın soru biçimi. Have I got a car? Benim bir arabam var mı? Has she got long hair? Onun uzun saçı var mı? Have they got a car? Onların bir arabası var mı? Evet, bu şekilde. Peki arkadaşlar got kullanmadan soru yapmak istersek nasıl oluyor? O zaman do you have, does she have? Bunlar çok karşımıza çıkar. Do they have? Do they have a car? Onların bir arabası var mı? Does she have a friend? Onun bir arkadaşı var mı? Do you have a car? Senin bir araban var mı? Biçiminde söylüyoruz.
I don't have hair. Benim saçım yok. Ben saça sahip değilim. Nasıl derim başka? I haven't got hair diyebilirim.
I've got mustache. Benim bıyığım var.
Ünitemizde kişilikle alakalı, görünüşle alakalı tarifler yaparken geniş zamanı sıkça kullanacağız. Fakat geniş zaman konusu daha detaylı şekilde ikinci ünitede gelecek arkadaşlar. Bu ünitede yüzeysel olarak değineceğiz. Geniş zaman nasıl çeviriyoruz Türkçe'ye? Yapar, yaparım. Alışkanlıklar ifade ediyorsun. Kişilik özelliğini ifade ediyorsun yani genel bir şey. Yapmam, yapmaz, yapar mısın şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Mesela I always tell the truth. I never tell lie. Ben daima doğruyu söylerim. Yani her zaman yaptığım bir şey bu benim. Bu benim alışkanlığım. I never tell lie. Ben asla yalan söylemem. Evet, never'a dikkat edin. Never olumlu cümlede kullanılır ama cümleyi olumsuz yapar. Dikkat, never'ı olumsuz cümlede kullanmıyoruz. Zaten kendisi olumsuz. Ben daima doğruyu söylerim. Yalan söylemem asla. What does Lisa look like? Lisa nasıl görünür? Nasıl biri? Görünüş olarak. Bunu geniş zamanla soruyorum bak. Geniş zamanın soru biçimi bu. Olumlu cümlede geniş zaman önce özneyi yazdın. Özneleri, zamirleri. Sonrasında fiil getiriyorsun olumlu cümlede, ardından nesne varsa nesne getiriyorsun. Yoksa getirmiyorsun zaten. Bir de he, she, it'te, üçüncü tekil şahısta yani. Olumlu cümlede daima fiile s takısı getir. Unutma. He spent demeyeceksin yani. He spends diyeceksin. Nesne varsa nesne getiriyorsun. Mesela it helps people. O insanlara yardım eder. We do exercise every day. Biz her gün egzersiz yaparız. Jim yemek yemeyi sever. Jim likes eating. He's plump. O tombul. We do exercise in the mornings. Biz sabahları egzersiz yaparız. Bak, her sabah yapıyoruz yani. He's generous. O cömert. He likes sharing. O paylaşmayı sever.
They meet after school on weekdays. They are outgoing. Onlar hafta içleri okuldan sonra buluşurlar, görüşürler. Onlar dışa dönük. Onlar sosyal. Ted leaves home at on time. He's so punctual. Ted evden tam vaktinde çıkar, ayrılır. O çok dakiktir. Punctual çok çıkar yazılılarda, denemelerde. Olumsuz cümle yaparken don't ve doesn't kullanıyoruz. Özneden sonra don't, doesn't yazıyoruz, sonra fiil. I don't tell the truth. Ben doğruyu söylemem. Mesela they don't tell lie. Onlar yalan söylemez. She doesn't like tennis. O tenis sevmez. Tim doesn't go out at the weekends. He's not so outgoing. Tim hafta sonlarında dışarıya çıkmaz. O çok dışa dönük değil. Doesn't kullanmışız burada. Çünkü Tim, he, she, it. I don't like mosquitoes. Ben sivrisinekleri sevmem.
I don't tell lie. Ben yalan söylemem. She doesn't tell lie. O yalan söylemez. I olduğunda don't, he, she, it olduğunda doesn't kullanıyorum olumsuz cümlede. He is impatient. O sabırsız. He doesn't like waiting. O beklemeyi sevmez. Soru cümlesi yaparken do ve does kullanıyoruz. Öznelerin sol tarafına yazıyoruz. Do you love football? Sen futbolu sever misin? Do they like tennis? Onlar tenis sever mi? Does she get up early? O erken kalkar mı? Kısa cevap verirken bakın olumlu kısa cevap, olumsuz kısa cevap. Yes I do. Yes we do. Yes they do biçiminde ya da yes she does. No I don't. No she doesn't biçiminde olumlu olumsuz kısa cevap verebiliriz. What time do you get up? Sen saat kaçta kalkarsın? Ben 7'de kalkarım. Evet, Messi'nin oğluna soruyor Anya. Messi'nin oğlu bu Thiago. Thiago Messi. What does your father look like? Senin baban nasıl biri? Görünüş soruyor bak. Nereden anladım? Look'tan. Look gördün mü? Bak görünüş aklına gelsin. Ama look olmazsa kişilik sorar. Senin baban nasıl biri? Nasıl görünür? O orta boylu. He is medium height and he has beard. O orta boylu ve onun sakalı var. Gözlerinde ifade edebilirsin mesela. Saçını da söyleyebilirsin. Dersin ki uzatabiliriz yani cümleyi. He has short straight hair. Onun kısa düz saçı var. Onun şöyle gözleri var diye de uzatabiliriz cümleyi.
Sıklık zarflarına geldik. Sıklık zarfları da çok geçiyor bu ünitede. Always, daima, her zaman. Usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, seldom nadiren, seyrek, never asla. Always %100, 90, 75, 50 böyle oranlayabilirsiniz. Never %0, asla hiç. Bu kişilikle alakalı cümleler kurarken çok kullanıyorum. Mesela I always tell the truth. Ben daima doğruyu söylerim. I never tell lie. Ben asla yalan söylemem. Biçiminde çok geçiyor bunlar. Geniş zaman cümleler içerisinde çok bulunur. Never, dikkat edelim. Karşımıza çok çıkar yazılıda, denemede. Never hiç, asla demek olumlu cümlede kullanılır ama cümleyi olumsuz yapar. Dikkat ediyoruz. Never'ı olumsuz cümlede kullanmıyoruz. Never zaten kendisi olumsuz. I never arrive late. I'm very punctual. Ben asla geç gelmem. Ben çok dakiyim. Evet. What does he look like? Fiziksel görünüş soruyor. What is he like? She like kişilik soruyor. What does he like ise bir kişinin başka bir kişinin neyi sevdiğini soruyor. Bu üçü denemelerde şıklar içerisinde şaşırtma olarak çok fazla veriliyor. Dikkat. Look varsa fiziksel görünüş arıyoruz. Look yoksa, bakın burada is varsa kişilik. What is he like, she like. Ama what does he like diyorsa o neyi sever? O ne yapmayı sever? Dikkat edelim buna. O uzun ve ince, o kısa saçlı ve ince, o dürüst ve kibar, o inatçı. Kişilik, fiziksel görünüş, burada ne yapmayı seviyor? O ne yapmayı sever? O okulda vakit geçirmeyi sever. He likes spending time at school. O insanlara yardım etmeyi sever.
Bu üçünü karıştırmayalım mutlaka. Gençler, bunu not alıp tekrar edelim.
What does he look like? O nasıl biri? Nasıl görünüyor bak. Look gördük mü? Hemen görünüş. O uzun ve ince. Onun kısa saçı var. He is tall and slim. He has short hair. İki cümleyi birleştirebilirim with'le. He is tall and slim with short hair. Böyle de tek cümle haline getirebilirim with'le. What's your brother like? Senin kardeşin nasıl biri? Ha bak, burada look yok. Bak, is var. O zaman ne yapıyorum? Kişilik, karakter soruyor. O dürüst ve yardımsever. He is honest and helpful. What does she like? O neyi sever? Evet bak, look yok, is yok. O zaman ne yapıyorum? Kişinin neyi sevdiğini soruyorum. Daha fazla fiziksel görünüş tarifi yapalım. Describing physical appearance. Describe, tarif etme demek. She is pretty ya da she is sweet diyebilirim. O tatlı, sevimli. She has big green eyes and long straight blonde hair. Onun büyük yeşil gözleri var ve uzun düz sarı saçları var. Ya da sahip diyebilirsin. She has big green eyes, long straight blonde hair. He is tall and slim. O uzun boylu ve ince. He has blue eyes. O mavi gözlere sahip ve short straight blonde hair. Kısa düz sarı saça sahip. She is tall and slim. O uzun ve ince. Onun kahverengi gözleri ve kısa sarı saçı var. She has brown eyes and short blonde hair. Şu tarifi yaparken with de kullanabiliyoruz demiştim. Has yapısını atarak iki cümleyi tek cümle haline getiriyorsun. Li lı anlamı veriyor bu. Bak, o yeşil gözlü, kısa, düz, kahverengi saçlı ve incedir. Böyle çeviriyorum. He's slim with green eyes. Ya da he's tall with green eyes. İşte short with, tall with, slim with diye devam ettiriyorum. With'ten sonra saça göze geçiyorsun.
Diğer konumuza geçeceğim. Sıfatların karşılaştırılmasına. Kısa sıfatların sonuna daha anlamı verirken, ya tek ya da iki heceli diye ben çok uzatmayacağım. Kısa sıfatların sonuna er takısı getirdiğimizde daha anlamı veriyor. Yani cheap ucuz, cheaper daha ucuz. Tall uzun boylu, taller daha uzun, daha uzun boylu. High yüksek, higher daha yüksek. Yani bu high yüksek derken mesela bir binanın böyle çok yüksek olması ya da notunuzun, puanınızın yüksek olması burada kullanılıyor. Short kısa, shorter daha kısa. Young yaşı küçük, genç. Younger daha genç, yaşı daha küçük. Cümle kurarken gençler than kullanacağız. Burada iki nesneyi, iki kişiyi karşılaştırıyorsak arada, ortada than kullanırız. Şu şekilde cümle yapıyoruz. Karşılaştırma cümlesini: Tom is taller than Tim. Tom Tim'den daha uzun. Bu şekilde cümle yapıyoruz. Dikkat. Than, than'dan anlamı katıyor. A cheetah is faster than a rabbit. Bir çita bir tavşandan daha hızlıdır. Than'dan anlam veriyor. Kısa bir sıfat olduğu için fast, er almış. Everest Ağrı Dağı'ndan daha yüksektir. Higher than.
Jack is taller than Mike. Jack Mike'dan daha uzundur. Mike is shorter than Jack. Mike Jack'ten daha kısadır. Sumo is fatter than Yumo. Sumo Yumo'dan daha şişman. Fat, fatter. More ifadesini uzun sıfatların başına getiriyoruz. Daha anlamı vermek için. Daha dışa dönük. Daha inatçı, güzel, cömert, yakışıklı, pahalı, sağlıklı, daha dakik. Uzun sıfat bunlar. Bunların başına more getirdin, daha anlamı katıyorsun. Sam benden daha cömert. Me, ben, benden daha cömert. Kardeşim Fred'den daha yardımsever. My brother is more helpful than Fred. Mercedes is more expensive than Toros. Mercedes Toros'tan daha pahalı. Uzun sıfatların başına more, kısa sıfatların sonuna er getirdiğimizde daha anlamı veriyoruz. İstisna sıfatlar var. Er, more almayan. Good iyi demek. Daha iyi derken ne diyeceğiz? Gooder demeyeceğiz. Dikkat. Better diyeceğiz. Daha iyi. Bad kötü. Worse daha kötü. Better demeyeceğiz. Little az. Less daha az. Çok demek üçü de. A lot of many much. Daha çok derken more kullanacağız. Daha çok, daha fazla. Gooder, better diye, evet, bu tip gençler kavramlar yok. Dikkat edelim. Şaşırtma çıkmasın karşımıza. Dikkat ediyor. Better, worse kullanıyoruz. Worse daha kötü, better daha iyi. More daha çok, daha fazla, less daha az. Örnek cümleler yapıyoruz. Ben teniste Jim'den daha kötüyüm. I'm worse than Jim at tennis. David has more money than Paul. David Paul'dan daha fazla paraya sahiptir. More daha fazla, daha çok demek. Bence, I think, bence demek. I think Messi is better than Ronaldo. Bence Messi Ronaldo'dan daha iyi. Onun fikri. Başkasına göre Ronaldo daha iyi olabilir. Better. Ne diyorum? Gooder demiyorum. Good, better oluyor. Daha iyi derken. Videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımıza bu kartlara tıklayıp ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar.